Kendi yaptığımız sucuk %100 dana. Güvenle tüketebilirsiniz. Ben çocuğuma yedirmediğim bir ürünü başkasının çocuğuna da yedirmem. Bugüne kadar öyle yaptım. Öyle de yapmaya devam edeceğim. Tadını bilmem ama sağlık açısından arkasındayım ürünümün. Ben şimdi kokusunu alabiliyorum sarımsağın. Ben Taşköprü taze sarımsak kullanıyorum. Yani tazeden kastım kuru sarımsağı soyup kullanıyorum. Ve Çin sarımsağı falan kullanmıyorum. Hazır sarımsak tozu. Müthiş bir kokusu var. Hiçbir yağ eklemedim. Kendi yağında. Çok fazla pişirip de kurutmuyoruz. Yeterli. Şimdi yumurtamı kıracağım. Evet. Köy yumurtamı kırıyorum üzerine. Şöyle biraz da pul biber atıyoruz. Ben pul biber sevdiğim için.
Güzel.
Afiyet olsun.